Arkadaşlar merhaba. Hotpoint Ariston bulaşık makinemiz 3 programlı görüyorsunuz. Birinci program, ikinci program, üçüncü program. On off tuşu ve start başlat tuşumuz var. Şu anda biz çalışıyor makinemiz. Görüyorsunuz. Buharı siz göremiyorsunuz herhalde ama şimdi gözüktü. Isıtmaya girdi. Yıkama yapıyor. Makinemizin kartı arızalıydı. Şu kartımız. Kartını değiştirdik. Tabi kartın arızalanma sebebi ise şunu onu da göstereceğim size. Fişi bir çek oğlum. Arkaya doğru yaslan. Evet, görüyorsunuz. Damladı. Şimdi daha damlayacak. Buradan akan su karta geldiği için kart arızalanmış. Su akıntımız var. Su akıntısını keseceğiz. Daha sonra işlem tamam olacak. Evet, görüyorsunuz damlamak üzere. Evet. Kaldır. Görüyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selametle.